Abiler cümleten selamünaleyküm. Laguna 2 Faz 116 2004 model araç için sizi cam kriko tamiri konusunda bilgilendireceğim. Krikomuz bu kısmın içinde bulunuyor. Krikomuzu söktük. Krikonun pozisyonu bu şekilde. Ben tamamlanmış halini çektim. Birçok konuda eksiklikler olduğunu gördüm daha doğrusu. Çekilen videolarda bazı şeyler tam tam olarak söylenmediği için bunu çekme gereği duydum. Arkadaşlar, toparlama konusunda en son motor şu gördüğünüz cam kaldırma motoru, tamam mı? Kriko motoru. Motoru şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Makarayı sarıyorsunuz. Motoru sabitledikten sonra ben şu kısımdan çektim. Şu kısımdan gerdirdim. Yalnız ciddi manada güç gerektiriyor. Örnek vereyim mesela 5 dakika uğraşıp 10 dakika dinlenin. 5 dakika uğraşıp 10 dakika dinlenin. Allah'ın izniyle 3. 5 dakikanızda biraz daha gerilip esneme olduğu için şu zımbırtı tam olarak yerine geçecektir. Ben çatal tarzı bir şeyle gerdirmesini yaptım. O şekilde yerine taktım. Allah'ın izniyle bu şekilde yerine takmış olacağız. Camın düşmesin diye bilerek sabitledim. Bu ön cam sürücü tarafının camı arkadaşlar. Sürücü tarafı biraz zorluyor. Sağ ön cam da biraz zorluyor. Ama arkalar çok basit. Arkalarda zaten genelde kırılan bir plastik parça var. O plastik parçayı taktınız mı genelde halloluyor. Arkada pek fazla bir eleman yok, öyle söyleyeyim size. Bir de bazen dişli sıyırır. Dişlinin içerisinde bir yay var. O yay gider. Onları değiştirirsiniz. Arka daha az teferruatlıdır. Ön camda şu gördüğümüz halatlı sistem olduğu için halatlı sistemi yerine oturtmak bayağı bir sancılı abiler. Bu şekilde bilginiz olsun. Şunun için dediğim gibi pek bir yerde bunun detaylı bilgisini vermiyorlar. Bunun için bayağı bir güç sarf edip gayret etmeniz lazım. Allah'ın izniyle bir daha yerine takacağız. Sökmesinde takmasında bir şey yok. Bir başta, bir bu başta, bir de bu başta. Her iki tarafta da toplam 4 tane vida var. Bu 4 tane vidayı söküyorsunuz 10 lokmayla. 10 lokmayla vidayı söktükten sonra T15'te, Torx 15'te motorun vidalarını söküyorsunuz. Elinizde olmuş oluyor. Ha, bir vida da burada var. Onluk bu arada. Bu motorla değil. Motorla alakalı değil. Kapıya sabitliyor. Dediğim gibi işin en püf noktası bu kısımda. Bu kısımdan tutup gerdirirseniz ben daha kolay olduğunu gördüm bu kısımdan gerdirmenin. Bu kısımdan gerdirirseniz Allah'ın izniyle daha çabuk yerine oturacaktır. İşin püf noktası burasıdır. Ayrıca şu şekilde böyle Petrol Ofisi marka kauçuklu gresim var. Makarayı, rayları bu şekilde yaylayacağım. Ha, püskürtme yağı da yapabilirdim bunu ama püskürtme yağı çok uzun ömürlü olmuyor. Uzun ömürlü olmadığı için de ben gres yağı kullanacağım bu şekilde. Bu şekilde bilginiz olsun. Umarım sorununuzu çözersiniz, halledersiniz. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Beğeni yapıp kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.